Nasıl göze alıyorlar bilmiyorum. Şimdi geçelim muhalefetin tepkilerine, faiz indirimine talimat tepkisi.
Faizi 2 puan daha düşürerek dolar 9.48'i, euro 11.05'i gördü.
Memlekete geçmiş olsun, patron çıldırdı.
Sadece bu son 2 saat devletin borcu 45 milyar TL arttı. 30 kuruşluk dolardaki artış hepimize 46 milyar TL yük getirdi. Hayırlı olsun.
Dolar kuru, döviz kuru üzerindeki etkilerini dikkate alarak değil, üretimde, istihdamda, ihracatta nasıl bir etken ortaya koyacak, buna uzun vadeli bakmak lazım.
Faiz indirimiyle ateşi fırlayan dövizin artışına değil, uzun vadeli etkilerine bakalım diye savundu iktidar. Muhalefet ise dövizin etkileyeceği zamları Türkiye'nin artan borçlarını hatırlatıp ateş püskürdü. Hedef Erdoğan ve Merkez Bankası'ydı.
Şahıs ve şürekası ülkeyi açlığa doğru götürüyor. Bu yapılanlar ya millete ihanet ya da bir sağlık sorunu. Başka bir izahı yok.
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Ciddiyetsiz bir iktidarın atadığı liyakatsiz bir bürokrat aracılığıyla verdiği rasyonellikten uzak bir kararın sonucunda olan yine hane halkımıza, esnafımıza ve KOBİ'lerimize oldu. Bu aziz millet bunu hak etmiyor. Çok yazık.
Dolar fırlıyor, euro fırlıyor. Mazot zamlanıyor, benzin zamlanıyor, doğalgaz zamlanıyor, ayçiçek yağına zam geliyor.
Talimatla 200 puan indi. Tekrar ediyorum, talimatla.
Merkez Bankası'nın bürokratları birilerinden talimat almayın. Vatandaşı daha perişan ettirecek kararlar almayın.
Faizi indirse de boş, bindirse de boş, sabit tutsa da boş. Hiçbirisi işe yaramayacak.
Faiz kararından önce muhalefetten Merkez Bankası'na ekonominin gerçekleriyle hareket edin, talimatla değil sesleri yükseldi. Karardan sonra ise talimatlı indirim çıkışları birbirini izledi. Eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz ise Bloomberg'in Erdoğan'ın Merkez Bankası Başkanı diyerek yaptığı haberini paylaştı.
Central Bank of Erdoğan yazım hatası mı? Hiç zannetmiyorum.
Zannediyorlar ki biz talimat verirsek, Merkez Bankası faizi indirirse bu ülkede faizler inecek. Siz bu kafayla bunu rüyanızda görürsünüz.
Merkez Bankası'na emir komuta ile faiz indirmesine rağmen Amerika 10 yıllık borç aldığı zaman yıllık %1.65 faiz ödüyor. Almanya %1.48 ile alıyor. Türkiye %20 civarında faizle alıyor. Buna kerizlik derler.
Düşen faize rağmen hazinenin yükselen borçlanma faizine ve Türkiye'nin artan borç yüküne de dikkat çekti muhalefet. Bir başka tartışmada faiz indirimi kararını kimler biliyordu? Bir gün önce dalgalanmaya başlayan kurdan kimler alışveriş yaptı, kar etti sorusu üzerinden çıktı.
Faiz kararları kimlere sızdırıldı? Merkez Bankası'nın 2 puan faiz indirimini Kimler önceden biliyordu? Doları 9.27'ye indiren, 9.47'yi görünce satış yapanlar kim?
Böyle bir şey iddia ediliyorsa tamamen abesle iştigaldir. Piyasadan oluşan fiyatlar çerçevesinde herkes her şeyi alıp verebilir.
Dolar 9.50 olmuş, adeta bizimle kafa buluyorlar.
Faiz indi, döviz çıktı. Piyasalarda yaşananlar siyasetin tansiyonunu da böyle yükseltti. Düşecek gibi de değil.